Üsküdar Ülkü Ocakları'ndan Sayın Ebru Erman'ı şiirini okumak üzere sahneye davet ediyorum.
Acıyı bal bilenlerin, her kahrı çekenlerin, ölüme gülüp gidenlerin yeridir ülkü ocakları. İlimle tas dolduranın, hilimle dost dolduranın, bilimle baş dolduranın yeridir ülkü ocakları. Kimisi ırkçı der bize, kimisi faşist. Kiminin gözünde dinsiz olduk, kiminin gözünde kavgacı. Teyzelere sorarsanız kurtçu der bize. Peki biz kimiz? Biz Kürşad'ın 40 yiğidiyiz Çin sarayında. Biz Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te. Biz Ali'nin kılıcı, Hamza'nın haşmeti, Ömer'in adaletiyiz. Biz Ahlat'ta besmeleyle Malazgirt zaferi, Anafartalarda Çanakkale'yiz. At üstünde yalın kılıç ölen Enver'iz Turan ellerinde. Ülkücü derler bize, ülkücü derler ya. Uzaktan bakarlar ya korkarak. Takım elbiseliler derler ya hani. Hah işte biz onlarız. Mangal gibi yürek taşıyan imanlı göğüslerimiz var bizim. Üniversite kapılarında şehit olan Fıratlarımız var bizim. Bir de daha ne Fıratlar yetiştireceğim diyen analarımız. Ve biz dillerde sloganlarla bilinen Alparslan Türkeş'in askerleriyiz.